Panik bozukluğu ani beklenmedik korku ataklarıyla ilerler demiştim. Tedavisinde çeşitli seçenekler mevcut. Bunlar neler? İlaç ve psikoterapiler. Psikoterapiler içerisinde özellikle bilişsel davranışçı terapi en çok ön plana çıkan terapi ekollerinden. Kanıt düzeyi en fazla olan terapi ekolü B D T kısaldı. Bu terapide kişinin panik atağa neden olan düşüncelerini fark etmesi, yeniden değerlendirmesi, bedensel duyumlarıyla barışması, bunları fark etmesi ve yönetmesi öğretilir. Ayrıca yine maruz bırakma terapileri var. Bunda da kişinin korkuyu uyandıran mevcut durumlarla, ortamlarla yüzleşmesi, kontrollü bir şekilde yüzleşmesi, korkuyu tecrübe etmesi ve buna alışması, aşina olması sağlanır. Diğer bir seçenek ilaç tedavileridir. Bazı antidepresanlar kullanılır tedavilerde. Benzodiazepin türevi ilaçlar kullanılır. Antidepresanlarla ilgili şöyle bir uyarı yapmam lazım. İlaçlar hemen etkinliğini göstermezler. Ortalama bir ayı buluyor etkinliklerini göstermeleri. Başlangıçta da bazı türleri belirtileri arttırabilir. O yüzden bir hekim kontrolünde başlamanızı mutlaka öneririm. Yine benzodiazepin türevi sakinleştiriciler vardır. Bunları ise başlangıçta kullanabiliyor hekimler. Kullanıyoruz gündelik pratiğimizde. Fakat uzun süreli için bunlar bağımlılık potansiyeli taşıyorlar. Çok uzun süre kullanılmaması öneriliyor. Diğer bir şey yaşam tarzı değişiklikleri. Hayatınızdaki stres yönetimi, uyku düzeniniz, egzersiz, spor yapmalar, bunların etkinlikleri kanıtlanmış, faydalı olan şeylerdir. Lütfen hayatınızda bu tarz değişiklikleri de mutlaka yapın. Çünkü bir sorun var ortada. Siz bir şeyleri değiştirmedikçe de bu sorun değişmeyecek belli ki. Lütfen bir şeyleri değiştirmek için harekete geçin. Her bireyin tedavisi kendine özgü. Lütfen hekiminizle bir konuşup imkanlarınız dahilinde size özel olarak biçilmiş, tasarlanmış bir tedavi sürecini beraber tasarlayın. Çok geçmiş olsun.